İşte Sühreverdi Hazretleri öyle buyuruyor. Dergaha giren insan öyle bir fikrin altında kalenin sur duvarlarının taşları gibi toplanırlar. Sapasağlam. Gelecek belaya eyvallahları yoktur yani. Def ederler, gider. Bunun yanında çok ülfet sahibi insanlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyurdular. El mu'minu ye'lefu ve yu'lefu. Mümin samimi kalp taşır, sevecendir. Can olur, canan olur. Sevmeye açık, sevilmeye açık yani. Elif'tir. Bu bildiğiniz elif bağdaki eliften bahsetmiyoruz. Elif, ülfet peyda edilen. Şimdi insanlar bu Elif ismini de koyuyorlar, iyi bir şey yaptıklarını zannediyorlar. Halbuki Elif ismi konulmaz insana. Neden? Elif'in manasını biliyor musun sen? Kim biliyor Elif'in manasını? Kur'an-ı Kerim'de var hocam diyor. Elif. Hadi söyle manasını bakayım. Kur'an-ı Kerim tefsirine bakın. Elif, Lam, Mim. Ne diyor? Tefsir, müfessir. Allahu alem bi muradihi. Bununla muradını Allah biliyor Celle Celaluhu. Elif ismini koydular insanlara ki bu asrın hatasıdır bu. Ne oldu? Elif'in özelliği nedir? Manasını düşünmedi kimse. Elif aslında Allah'ı temsil eder. Celle Celaluhu. Dimdiktir. Dimdiktir ve kendisinde hata olmamayı ifade eder ki mütekebbirdir Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Bu ismi bir tek Rabbimiz kullanabilir Celle Celaluhu. Çünkü kendinde eksik olmayan tek zattır. Bu ismi kalkıp insana koyurlar. Ondan sonra diyor ki hocam Kur'an-ı Kerim'de geçti. Firavun da geçiyor. <laughs> Kur'an-ı Kerim'de geçmesiyle yetmiyor iş. Doğruluğu temsil ediyor ya hocam, onun için koyduk diyor. Dost doğru demektir. Biz kuluz. Bizde hata var arkadaş. Biz eksikliği ifade eden şeyi koyacağız. Onun için kulluğu yansıtan vav'dır. Vav olarak hep temsil etti ecdad. Hani bana bir söyleyin bakayım, bu asırdan evvelinde Elif diye bir isim mi vardı Osmanlı zamanında? Hangi hoca, hangi Allah dostu bir insanın böyle bir ismi vardı? Olamaz. Mütevazi kalpler böyle bir isim koyamaz yani. Hocam koyduk, şimdi ne yapacağız? <laughs> İşte bunu diyorum ben de. Elif uzatarak kullanmanız lazım. Ülfiyet peyda eden, onu da öyle elif elif diye yazmayacaksınız hiçbir yere. Elif Allah'ı temsil eder çünkü. Celle Celaluhu. Onun için bakıyorsun ne laf dinler ne bir şey. <laughs> Bildiği yoldan gidiyor. Ha, dedik ya sohbetime, biz doğruyu söyleyeceğiz artık. <laughs> Hoşuna gider, hoşuna gitmez. Hakikat bu. Konulacak isim var, konulmayacak isim var. Bakın etrafta ismi reklam edilen Elif kadar başka bir isim var mı?
O açmış bilmem elif tuhafiye, öteki açmış elif kuruyemiş, öteki açmış elif bilmem ne. Başka isim var mı? Yok. İsimlerin hocam ruhaniyete etkisi var mı? Var. Niye Efendimiz güzel isim koyun dedi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Kafanıza göre takılın nerede o vakit? Öyle değil mi? Kur'an-ı Kerim'de İrem de geçiyor. İrem nedir? İrem diye de isim koyarlar. İrem de helak olmuş kavmin ismi. Koyma diyorsun, koyuyor yine. Sen bilirsin yani. Velhasıl mümin eliftir. Yani ne demek? Sevecendir. Hem sever hem sevilir. Ve la hayra fî men la ye'lefu ve la yu'lef dedi Efendimiz. Sevemeyen, sevilemeyen de hayır yoktur. Öyle. Girdin mi bir meclise gözünün içi gülecek. Muhabbetle kucaklayacaksın insanları. Mümin olmanın özelliği budur. Ha insanlar sana şöyle demiş, böyle demiş, bunları bakmayacaksın. O hayatın imtihanları, karşılaşacaksın yani. Oo, Büyük Şeyhimiz Hazretlerinden çok öğrendiğimiz güzel bir ahlaktı bu yani. İnsanların için böyle muhabbetle bakış. Hamdolsun öyle dergaha girdiğimiz zaman herkese gülüp herkesle görüşmek adetimiz idi yani. Tabi yani bunun yanında duyuyordum arkamdan neler diyorlar, şöyle diyorlar, böyle yapıyorlar. O onun imtihanı, kaybeden odur yani. Allah ona da kazanma salahiyeti versin diyelim. Ama birileri senin güler yüzünle dalga geçiyor diye veyahut da hoşlanmıyor diye veyahut da olur olmaz kelimeler ediyor diye sen Efendimizin bil bişri muttesimin güler yüzlülüktür onu adeti dediği Efendimizin bu ahlakını mı bırakacaksın? Değil. Seveceksin, sevileceksin. Vazifendir bu senin. Hakiki mümin isen bu yoldan gideceksin. Dimdik olmak değil bizim işimiz. Bizim işimiz vav gibi eğilmek Allah'ın huzurunda. Celle Celaluhu. Mütevazi olmak. Aciz olmak. Dosdoğru değiliz biz. Biz eğriyiz. Eksiksiz değiliz biz. Biz eksiyiz. Eksiğimizle gider hakkın kapısını çalarız. Muhtaciyetimizle, aczimiz ile. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala ihtiyacım yok diyorsa bir kulu ona rahmet etmez. Ona ikram etmez. Bana ihtiyacım yok diyorsun sen zaten. Hayır ya Rabbi. Biz senden gelecek olan her ikrama muhtacız. Önünde eğiliriz. Hangi ibadette dimdik durmak var ki? Hepsinde eğilmek var. Hepsinde mütevazilik işimiz.